Selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hakan. Evet arkadaşlar, bugün CATAGLYPHİS LİVİDA'nın ikinci günlüğünü çekiyorum. Yalnız günlüğe geçmeden sizlere bir hatırlatmada bulunayım. Çekilişe katılmak için bugün son gün arkadaşlar. Çarşambayı perşembeye bağlayan gecede on iki sıfır sıfırda çekilişler bitiyor. Yani katılımlar bitiyor. Eğer hala katılmak istiyorsanız acele edin. Bu gece saat on ikiye kadar zamanınız var. on ikiden sonra artık katılıyorum yazanları almayacağım. Evet dostlarım, şimdi bir bakalım bunun son durumu nasıl. Ee, evet arkadaşlar, şu an şöyle biraz daha ortalayayım. Ee, bütün şeyler, işçileri çıktı arkadaşlar. Bütün pupaları çıktı. Son bir tane pupa kaldı. Onu da görüyorsunuz. Artık kraliçesi yumurtlamıyor. Çünkü yavaş yavaş kış ayına giriyoruz. Havalar yavaş yavaş soğuyor. Kış hazırlıklarına başladılar. Onun için yumurtlamayı kestiler. Diğer karıncalarında da aynı durum söz konusu. Artık yumurtalarda biraz azalma, pupalarda da azalma var. Sadece larvalar kaldı. Bu larvaların da gelişimleri duracak arkadaşlar kış uykusu nedeniyle. Baharın tekrar o larvalar canlanıp gelişimlerini kaldıkları yerden, gelişimlerine kaldıkları yerden devam edecekler. Bunun son durumu gördüğünüz gibi bütün işçileri çıktı. Herhangi bir sıkıntısı yok. Güzel bir şekilde geliştiler. Seneye inşallah bunun iki üç katı daha çoğalırlar. Son durumu bunun bu şekilde. Görüşmek üzere arkadaşlar.